Yeryüzünün dört bir yanından gelip müminlerin ordugahını ve Allah'ın sevdiği şehri kuşattılar. Fakat gökten ateş yağdı. Onları yakıp yok etti. Onları saptıran iblis, canavarla sahte peygamberin de atıldığı ateş ve kükürt gölüne atıldı. Gece gündüz ebedler ebedince eziyet çekeceklerdir. Sonra büyük beyaz bir taht gördüm. Tahtta oturanı da gördüm. Yerle gök onun önünden kaçtılar. Yok olup gittiler. Tahtın önünde duran küçük büyük bütün ölüleri gördüm. Sonra kitaplar açıldı. Hayat kitabı denen başka bir kitap daha açıldı. Ölüler, kitaplarda yazanlara bakılarak amellerine göre yargılandı. Deniz, kendisinde olan ölüleri teslim etti. Ölüm ve ölüler diyarı da kendilerinde olan ölüleri teslim ettiler. Her biri amellerine göre yargılandı. Sonra ölüm ve ölüler diyarı ateş gölüne